Burada lop var.
Antalya Doğal Yaşam Parkı'nın klinik bölümündeyiz. Burada ilk acil müdahalelerimiz burada yapılıyor. Daha sonra uygun bölümlere ve burada tedavisi yapılan canlılarımız, hayvanlarımız yerleştiriliyor. Bugün tedavisi tamamlanan Serik bölgesinden Doğal Yaşam Parkımıza getirilen kerkenezimizi doğaya tekrar salma işlemini gerçekleştirdik. Güzel bir uçuşla gene Doğal Yaşam Parkımız ormanlık bir alanda ve bu kuşların yaşam alanı da bu içeride olduğu için bu alanda salmayı uygun gördük. Çünkü burada da kerkenez kuşları doğal ortamları var, yaşıyorlar. Daha sonra iki tane ebabil kuşumuzun uçma çalışması olacak. Onların tedavileri tamamlanmak üzere. Üç tane de alaca baykuşumuz var. Onlar da yavruluktan beri bizimleler ve tekrar uçma çalışmalarına ara ara onları da alıştırıyoruz. Onlar da doğal yaşam ortamına uyum sağladıkları an onları da doğaya tekrar serbest bırakacağız. Burada yapılan bütün çalışmalar değerli bir ekip tarafından takip edilmekte. Doğaya dönecek hayvanlar en kısa sürede tekrar doğal ortamlarına salıverilmektedir.